Çıkar, buradan çıkar. Burada problem yok. Burada problem yok ama şuradan oraya dönmez bu araba. Bu araba hocam hocam aman aman aman. Kahretmesin. Dur bakayım. Çık. Çık. Bu araba buradan nasıl dönsün ya? Ya bu nasıl parkur ya? Allah Allah. Aman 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 aman. Gel geri gel geri gel geri. Buraya şimdi biraz sol yapıp bir anda sağ yapmamız lazım. Aha, arabanın tekerleği boşa çıktı. Haydi yapabilirsin bunu. Roket. Roket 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 roket. Allah aman aman aman. Çıktık ama bu sefer diğer tarafa girdik. Hocam diğer tarafa girdik bu sefer de. Ya arabayı mahvettik hocam ya. Bas gaza. Aha çıktı çıktı çıktı. Tamam. Çıkarttım. Çıkarttım arabayı çıkarttım. Şimdi şöyle. Lan oğlum bir saniye sakin ol. Buradan çık. Çıkamıyorum ki. Buradan nasıl çıkacağız biz? Hop. Hop. Haydi. Haydi yapabiliriz bunu. Birazcık döndük döndük döndük. Bas gaza. Bas gaza. Tamam. Arabalardaki en önemli nitroyu veriyorum şu anda. Nitro. Nitro. Gücü verdik ama lan oğlum bu araba çıkmaz ki buraya.